Şu an Orman Müdürlüğü işletmelerinin aracı destek olarak geldi. Alevlerin yoğunlaştığı bölgeye doğru e, hızla ilerleyerek söndürme çalışmalarına devam edecek.
Evet, gördüğünüz gibi burası Altınşehir mevki. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli dönümlük alan. Ee, tabii gece koşullarında görebildiğimiz kadarıyla. Gündüz daha net gözükecek. Ee, bir anız yangınıyla karşı karşıya kaldık. En azından ilk başta bizim gördüğümüz bu. Ama sağ olsunlar bizim itfaiye ekibi, AFAD, orman, yine hakeza jandarmadan ve diğer arkadaşların çok ciddi gayretiyle şu an söndürüldü. Ee, şu an sadece soğutma işlemleri yapılıyor. Hakikaten, hakikaten çok güzel bir şekilde organize oldular. Çok şükür bir can kaybı yok. Ee, çok ciddi bir ağaç e, şeyde e, yanması da olmadı. Tek tük en azından şu akşam görebildiğimiz kadarıyla. Tekrar tekrar hepimize büyük geçmiş olsun. Sağ olun. Öbür tarafta fazla yok.
Yok başkanım, önce ticaret sarayı odasının bahçesini söndürdük. Boş servisini söndürdük, oradan bu tarafa geldik.
Boş servisiniz var mı?
Oraya söndürdük. Ee, ondan sonra şeye geçtik.
Sen biraz şey yap.
Öbür tarafı yanmış başkanım. Öbür tarafı da yanmış. Sadece bu ortası kaldı.
Ha, orada bir şey
Ha, bu arada da yanmış.
Öbür tarafta bir şey var mı? Yok.
Yok başkanım.
Bitti yani.
Öbür aşağıda mı? Hadi arkadaşlar kolay gelsin.
Şu an burası ticari rüzgarın etkisinden dolayı. Şu an burası.